Nihayet sonunda tarih verildi. Sevgili dostlarım, videomuza geçmeden önce alt taraftaki kırmızı butona tıklayarak kanalımıza abone olup bildirimleri de sonuna kadar açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki uzun zamandan beri Shibarium güncellemesini tüm Shiba yatırımcıları merakla bekliyordu. 2022'nin Mayıs ayından beri çıkması planlanan ve her defasında sürekli ertelemeye giden Shibarium lansman tarihi verildi. Yani gün ve saati net bir şekilde verilmese bile Ocak ayında kesinlikle %99 ihtimalle piyasaya çıkacağı, yani bu güncellemeye gidileceği belirtiliyor. Şu tweette de gördüğünüz gibi yani Shiba'nın kurucusu Satoshi Kusama Shibarium protokolünün Ocak ayında büyük bir ihtimalle geçiş yapacağı tahmin ediliyor. Yani böyle bir tweet paylaştı. Her ne kadar lansman tarihi, gün ve saati tam olarak verilmese bile Ocak ayında bunun büyük bir ihtimalle artık Shibarium geçiş için hazır olduğunu haberini paylaştı. Daha öncesinde de bu şekilde haberler paylaşmıştı ama sürekli bir erteleme konusu yaşandı. Sürekli ertelendi. Ne dedim? Mayıs ayından beri Shibarium piyasaya çıkacaktı ama Haziran ayına girdiğimizde bir erteleme söz konusu oldu. Temmuz'a girdiğimizde tekrardan bir erteleme söz konusu oldu. Derken Ocak ayına kadar geldik. Bugün 30 Aralık. Yarından sonra Allah nasip kısmet ederse Ocak ayında olacağız. Bakalım gerçekten hani bu sefer bir erteleme gelmeden Ocak ayında Shibarium protokolü geçiş sağlayacak mı? Ben de en az sizler kadar merak içinde beklentideyim. Umarım bu sefer bir erteleme gelmez. Zannetmiyorum bu sefer bir erteleme geleceğini. Çünkü sürekli Shiba'nın kurucusu Shiba yatırımcılarından özür diledi. Bu kadar çok erteleme geldiği için. Bu sefer kesin olarak gözüyle bakılıyor. Sizlere bu kısa çapta bilgileri aktarmak istedim. Bakalım Ocak ayında Shibarium artık yani Layer 2 katman çözümü geçişini sağlayabilecek mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgili dostlarım, %40 daha fazla kar elde etmek istiyorsanız Mxc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız 17PKB, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız MX borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini %40 daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız Mxc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.